Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tabii ki de e, yeni güncelleme geldi yılbaşı için. E, tamam bu birkaç gün gelmişti bu, e, bu güncelleme gelmişti. Yok lan. Ne diyorum ben? Ha. E, ön, önceden e, önceden diyorum hala. Tabii yarabbim. Her neyse arkadaşlar, şimdi hmm, e, şey güncelleme geldiği için e, arkadaşlarımla çekiyorum, tamam mı bu videoyu. Sonradan da e, olmadı, çekemiyoruz doğru dürüst. Ben de e, şimdiden çekeyim dedim. E, o yüzden e, sizi birkaç gün beklettim. Özür dilerim. E, şimdilik de buradan baştan başlıyorum. Böyle yılbaşı ağacı var. Ee, burada yeşil renk, kırmızı renk yapmışlar yerleri. Ee, burada bakalım değişik var mı? Şu ağaç mesela beyaz değildi. Beyaz bu. Hmm, yılbaşı için her yer süslenmiş. Ee, burada da yılbaşı ağacı var. Şurada da var. Ee, her yer kırmızı, beyaz. Böyle her yer olmuş. Ve e, ne diyorlardı bu arabanın adına? Araba değil de. Heh. Um, neydi ya? Neydi onun? Unuttum. Unuttum ya. Her neyse, aklıma gelince söylerim. Evet, ar <laughs> evet arkadaşlar. Ee, şimdilik de bir yer bulalım, ev alalım. Evet arkadaşlar, evimizi aldık ve içine giriyoruz. Ee, böyle e, şeker ve hediye kutuları var burada her yerde. Ee, yılbaşı ağacı var. Ee, başka böyle araba şeyi var. Ee, sonradan da burada şeker yapma makinesi gibi bir şey var. Sonra burası soğutucu, yani soğuk yer, buzdolabı. Ee, burası da neymiş? Bura garaj demeyelim de burada yani kutuları koyuyoruz diyoruz. Ee, mesela burada da mesela şu an, şu an açık, tamam mı? Ee, şu an kapattık. Yani burada kapalı yazıyor. Bu açık yazıyor. Ee, burada da süsleme gibi bir şey var. Ee, sonradan da e, yılbaşı ağacı var dediğim gibi. Koltuk falan, televizyon var. Ee, sonradan da yatak odası var iki yerde. Banyo var böyle. Ee, sonradan da şuraya bakalım, gelelim.
Burası var. Burada kıyafet değiştirme şeyi de var. Bu banyo var. Şöyle göstereyim banyoyu. Böyle banyo var. Ee, sonra başka bir şey yok herhalde. Garaj var. Garajı göstereyim size. <clears throat> Garaj böyle bir yer. Ee, sonra burada da bahçe var. Böyle. Ee, arkadaşlar şimdi kıyafetlere bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi de kıyafetlere bakıyoruz. Ee, mesela şu, şu gel, şu gelmiş, şu gelmiş, şu gelmiş, şu gelmiş, bu gelmiş, şu gelmiş, bu, bir dakika, bu, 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 bu. Böyle güzel şeyler gelmiş arkadaşlar. Şimdi atlara bakalım. Atlara da illa gelmiştir. Ee, böyle şey gelmiş. Bu, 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 bu değil. Bu, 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 bu. Ee, sonra alta bakalım. Bu, bu, hmm, bu. Başka ne gelmiş? Bu gelmiş. Ee, başka yok. At. Alta bakalım. Bu değil. Ee, sonra e, bu var. Bu var. Bir dakika, bu var. Şu, şuradaki üstü çıkart ya. O hangisi? Böyle şey gelmiş. Ee, şu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu. Daha yeni giydiğim kıyafet. Bu. Bu. Ve bu. Bu. Hmm, bu.
Başka bu gelmiş. Bu, bu, bu. Ee, başka şu gelmiş. Bu, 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 ee, bu. Başka şu gelmiş. Bu. Başka yok. Şu kıyafeti giyelim, beğendim ben şu kıyafeti. Şimdi de arkadaşlar ee, şeylere bakıyoruz. Saçlar. Onlara bakacağız. Benim hangi saçımda o? Evet arkadaşlar, şimdi size teker teker göstereceğim şunları falan. Ee, bakalım bakalım. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Ee, bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu, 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 bu. Bir de şu gelmiş. Bu gelmiş. Şunlar hepsi gelmiş arkadaşlar. Şunlar, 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 şunlar. Böyle, böyle her şey gelmiş arkadaşlar. Bu gelmiş. Bu. Bu neymiş? Bu e, şey olsa diyelim. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu, bu, bu geldi. Evet arkadaşlar, şimdi de e, benim saçımı takayım artık. Ee, neredeydi o? Bulmam lazım. Bul, bul, bul. Gittik, çok gittik. Ee, bir yerdeydi ama neredeydi o ya? Neredeydi o?
Her neyse, şimdi ben o şeyi bulayım. Şimdi de şu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Ve bu, bu, bu her şey gelmiş. Aa, şöyle göstereyim artık. Elim yoruldu. Böyle şu gelmiş. Bunların hepsi gelmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, görüşmek üzere. Ee, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.